Şimdi ben bu yerleşimlerimi yaptım. Varsayalım yap, yaptığım yerleşimde, hatta şöyle yapalım. Kalan yerleşimleri de standart saçlara kullanalım şöyle. Bu standart saçların da sonlarına fire vereceğiz. Remnant komutu vereceğiz. Durdurayım. Ee, benim şimdi ne yapmak istediğimi daha net anlatacağım size. Aşağıda hurda parçalardan sonra böyle bir yerleşim yaptık. Şimdi şunu fireye ayırdık. Bu duruyor cebimizde. Bir de şurada bir fire ayıralım. Şöyle kestim bunu. Bir de böyle kestim. Pencere içine alıp et kalınlığına çift tıklarsam silmiş olurum. Böylece bu da otomatik sacı fireye ayırmış olur. Bir de şöyle bir e, fire ayrımı yapacağım. Bir saniye. Şimdi iki türlü sacı fire ayırıyoruz. Bir böyle, bir de parçaları takip ederek ayırıyoruz. Saç ve klemplere geldim onun içinde. Dedim ki e, otomatik saç kesimden parçalar boyunca ayır dedim. Tamam dedim. Pardon. Pardon. Ee, bir, bir dakika ara veriyorum. Hemen devam edeceğim. Devam edebiliriz. Şimdi ben ne yapmak istiyorum? Bunların N C'sini alacağım. Bu yapacağım özelliği göstermem için, yani yapacağım, göstereceğim özelliği kullanmak için N C kodunu mutlaka oluşturmamız lazım. Oluşturamazsak bu işlemi yapamayız. Tamam mı? Unutmuyoruz. Onun için her biri için N C kodunu oluşturuyorum. Zaten dikkat edin, ben N C oluşturduğumda otomatik olarak sacı da doksan derece sola doğru çeviriyor. Simülasyonda görüyoruz. Tezgahın şeyine göre. Evet, pardon. Bunu yaptıktan sonra da Autonest'e tekrar dönüyorum. Hepsini simülasyon oluşturduktan sonra diyorum ki şurada bir seçenek var. Bakın, üretime gönder diye. Yine burada kalan küçük saçları bir yerlere taşımaya çalışıyor. Oradan anlayalım. Buraya tıkladığım an hangilerinde N C varsa onlar çıkıyor. N C almadığım parçalar çıkmıyor. Dikkat edin. Eğer şunlar aktifse, buradakiler tuşlar aktifse üretime gönderdi. Şimdi bunlar saç veri tabanından kullandığım saçlar ya benim. O saçlarımı benim saç veri tabanımdan kullandığım adet kadar eksiltiyor. Stoğumdan düşürüyor. Bunlar da aktifse, şöyle şunlar da aktifse sacın kalan kısmını da otomatik olarak saç veri tabanıma ekliyor. Bak iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz dört diye ekledi. Hemen saç veri tabanıma geliyorum. iki yüz dördüncü sacım bu. iki yüz ikinci sacım bu. iki yüz üçüncü sacım bu. Bir de iki yüz bir olması lazım. Şöyle bir şey.
Gördünüz mü? Kalan saçlarımı bu şekilde kullanabilirim. Nasıl? Hemen saç veri tabanıma tekrar tıkladım. Dedim ki iki yüz biri, iki yüz iki, iki yüz üç. Evet. Bunları tekrar kullan diyorum. Çalıştır dedim. Sadece benim saç, seçtiğim saçları kullanarak işlem yapıyor bakın. Şimdi burada da şunu söyleyebilirsiniz. En son saç çok mantıklı değil. Doğru mu? Şuraya geldim. Benim bunu ne yapmam lazım? doksan derece çevirmem lazım. Hiçbir şeye tıklamıyorum. Sağ tıkladım. Sacı dönder dedim. yüz seksen derece dönder diyorum. Sacı döndürmüş oldum. Burada saçların kodu da yazıyor. Yani şunu söylemek istiyorum burada. Ben bu sacı kestim ya. Rapor alacağım zaman baskı ön izlemeye tıklıyorum. Geçerli alt yerleşim için rapor oluşturuyorum. Bu benim operatöre vereceğim rapor. Doğru mu? Operatöre diyorum ki bak bu on iki numaralı sacımdı benim. Şu da I D iki yüz bir. Sen bu sacı kestikten sonra tebeşirle kalemle iki yüz bir yaz, bir yere koy. Daha sonra tekrar kullanacaksın. Onu buradan operatör bu rapordan görebiliyor. Sonra iki yüz bir nolu sacı burada tekrar görüyorum. Bakın tekrar baskı ön izleme dersem bu, bu gördüğümün aynısını yine raporda yazacak. Operatör gidecek iki yüz bir olarak ayırdığı sacı alacak. Tezgahın üzerine yatırıp onda kesim yapacak. Tabi çıkarsa. Bakın şurada iki yüz bir diye geldi. Yani e, ben burada stok yönetimimi, kalan fire saçlarımı veya hurda parçalarımı, hurda saçlarımı en iyi şekilde kullanıp e, karı arttırabilirim. Bu özellikleri bu şekilde aynen göstermemiz, öğretmemiz lazım. Bizim de bilmemiz lazım. Aşağıda da böyle kullanılıyor. Yani sizde de bir tezgah var. Siz de tezgahı aşağıda Metalix'te kullanıyorsunuz ve bu özelliklerle kullanıyorsunuz. Bunlar size böyle şey gibi gelebilir belki. Ya da size gelmez de iş bilmeyenler için konuşuyorum. Yani üç plaka, beş plaka gibi gelebilir. Ama bu siz günde böyle yani üç dört plaka kar etseniz onu haftaya vurun, aya vurun, yıla vurun. Belki bir plaka, bir, bir makine parası <laughs> kazanacaksınız yani. Bu o kadar önemli bir şey.